Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Kupa Prensi, Kılıç Sekizlisi ve Kılıç Dokuzlusu. Şimdi bir süre önce elim kolum bağlı yapamam edemem dediğiniz bir durum var. Ama bu tamamen gönül meselesi. Yani birine adım atmak istemişsiniz. Geri gitmişsiniz. Yani iki ileri bir geri. Ve elim kolum bağlı bunu nasıl yapacağım ki? Önümü göremiyorum. Hani kendinize olan özgüveniniz biraz azalmış. Belki maddi sıkıntılar var. Belki işin maddi tarafını düşündünüz. Onu bilemem. Ve sonrasında bakın çok pişman olmuşsunuz almış olduğunuz karardan. İşte böyle kurban zihniyetine girip elim kolum bağlı nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, önümü de göremiyorum dediğiniz bu durumdan sonrasında pişman olacaksınız, gece uykusuzlukları yaşayacaksınız ve vicdan azabı duyacaksınız. Sonra diyeceksiniz ki neden olmasın, yavaş yavaş olur ama olur. Olur, niye olmasın? Ben şimdi belki bir söz, belki bir nişan adımıyla gideceksiniz. Burada plan yapıyor kişi. E, diyor ki olur, herkes böyle yapıyor. Yavaş yavaş adım atarım, yavaş yavaş yaparım, niye olmasın ki diyor. Önce korkmuş, ürkmüş, elim kolum bağlı yapamam demiş. Sonrasında da pişman olmuş arkadaşlar. Herkes yavaş yavaş yapıyor, ben de yaparım demiş. Evet, Güneş kartı, Tılsım ikilisi ve Tılsım kraliçesi arkadaşlar. Şimdi bir süredir beklediğiniz bir iş haberi olabilir ya da emek verdiğiniz bir konuda kendinizi geliştirdiğiniz bir alan olabilir. Ben bunu geniş tutuyorum. Herkesin yeteneği farklıdır arkadaşlar. E, o yüzden burada diyorsunuz ki belki şimdi daha çok iki işi birden yapmakla alakalı bir durum. Var olan bir işiniz var. İkinci bir iş daha eklemeyi düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki acaba yapabilir miyim? Acaba başarabilir miyim diyorsunuz ama güneş kartıyla diyor ki sen bunu başaracaksın ve o gücü, o kuvveti eline alacaksın. Sen ikisini de yapabilirsin çünkü senin bunu yapacak potansiyelin var ve eğer sen bunu yaparsan güneş kartı diyor ki bundan sonraki hayatında özellikle maddi olarak çok rahatlayacaksın. Çok rahatlayacaksın. Bunu yap diyor sana.
Evet arkadaşlar. Kupa ası, kılıç şövalyesi ve mahkeme kartı. Bir yudum su içeyim çünkü sesim çatallandı arkadaşlar. Şimdi kupa ası, kılıç şövalyesi ve mahkeme kartı. Burada mahkeme kartı çok önemli arkadaşlar. Mahkeme kartı bazen mahkemelik süreçle alakalı bir evrak, bir kağıt beklediğinizi anlatabilir. Bazen de eksik olan evrakları, belgeleri toparlamakla alakalı bir uyanışa geçmiş olabilirsiniz ve bu konuda harekete geçiyor olabilirsiniz. Ya da size öyle bir öyle bir sürecin içindesiniz ki böyle bir yazı geldi, işte şunu da tamamla, bunu da tamamla, işte burada harekete geçmek ve bunları tamamlamak istemek var arkadaşlar. Ne yapacağım, edeceğim? Hırs yapmışsınız çünkü burada öfke de var. Ben bunu başaracağım, bunu kazanacağım dediğiniz bir mahkemelik süreciniz olabilir arkadaşlar. Evet, değnek kralı, değnek sekizlisi ve kupa şövalyesi. Şimdi buradaki değnek kralı e, böyle değnekler ateş elementidir arkadaşlar. Ama çıkarlar söz konusu olduğunda çok kolay arkasını dönüp giden kişilerdir. Mesela flörtöz yapıda, yapılardaki kişiler iş ciddiyete bindiğinde kaçar gider. Bir bahane bulur ve yol alır gider arkadaşlar. Ve burada değnek kralı böyle etrafına, çevresine çok dikkat eden, çıkarları söz konusu olduğunda gerçekten etrafı yakıp yıkıp gidip böyle kolay da arkasını dönebilecek kadar e, nasıl diyeyim, çok çıkarcı biridir arkadaşlar. Ve o arkasını döndükten sonra, size arkasını dönen birinden bahsediyorum. Arkasını döndükten sonra sizin hayatınıza aniden böyle e, hiç beklemediğiniz bir aşk, bir sevgi giriyor arkadaşlar. Biri arkasını dönüyor, diğeri o yolunuzdan çekilir çekilmez bir başkası geliyor. Şimdi bu değnekler genel olarak değnek sekizlisini iletişim olarak söyleriz ama ben hem iletişim olarak söylerim hem de hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda aniden gelişen durumlardan da bahseder. Değneklerin, daha doğrusu buradaki değnekler ok şeklinde ve okla atılan her şey çok hızlı bir şekilde yere düşer biliyorsunuz. Peş peşe peş peşe iletişim deriz bazen ve bazen de Beklemediğin anda peş peşe gelişen ani olaylardan ve durumlardan bahsederiz. Beklemediğiniz bir anda hani sizin kalbinizi kazanacak birinden bahsediyorum arkadaşlar. Birini geride bırakırken bu bir eştir, ayrılmışsınızdır. Bu bir partnerdir, ayrılmışsınızdır. Birbirinize sırtınızı dönmüşsünüzdür. Ama yolunuza öyle biri çıkacak ki kupa şövalyesi olarak geliyor ve size bir aşk teklifinde bulunuyor arkadaşlar. Bir söz, bir nişan, bir evlilik, bir beraberlik, ne derseniz yani. Günümüzde söz, nişan, evlilik de çok var, beraberlikler de çok var arkadaşlar. Ve burada bu bunların hepsini sayıyorum ki kolektife hizmettir, kolektif geniştir arkadaşlar. Hangisi uyuyorsa onu alıp kabul edin. Sizin için hayırlısı neyse olsun yani. Değil mi arkadaşlar? Hiçbir zaman bazı şeyleri zorlamayın. Evet, Kılıç Kralı, Kupa Onlusu ve Tılsım Kralı arkadaşlar. Şimdi Kılıç Kralı böyle stratejik hamleler yapar. İşine yaramadı mı kesip atar arkadaşlar. Böyle kılıcını sallaya sallaya gider. Yani bu olur, bu olmaz. Bu böyle olur. Kendini dinliyor yani. Kendi kendine zihin çalışması yapıyor. Böyle olursa olur, böyle olmazsa olmaz. Çok fazla zihin çalıştıran biri arkadaşlar ve e, çok kolay manipüle eder karşı tarafı. Böyle biri stratejik hamleler yapıyor, mantıkla yürüyor arkadaşlar. Ve burada da bir tılsım kralı var arkadaşlar. Şimdi tılsım kralı da e, böyle gücü, kuvveti, parayı e, çok seven, konfor alanında böyle rahat yaşamayı, iyi yaşamayı seven bir arkadaşlar. Ve tam ortada da bir kupa onlusu var arkadaşlar. Şimdi kupa onlusu tam ortada arkadaşlar. Diyor ki ben, Kılıç Kralı diyor ki ben mantıkla yürüyeceğim bundan sonraki hayatımda. Benim zaten bir ailem var ya da ailesi yoksa bugüne kadar sadece parası olduysa işine gücüne verdi de bir aile olmayı, bir yuva kurmayı ihmal ettiyse diyor ki burada ben diyor artık bir, bir, bir yuva kurmak istiyorum, bir aile olmak istiyorum. E, konfor alanım zaten geniş, maddi olarak da gayet iyiyim.
Ee, geçmişe ben böyle bir sünger çekeceğim. Geçmişteki hayatında olur ya bekar yaşar, bekar hayatını artık hani yeter, yaşadıklarım yeter. Bundan sonra bir ailem olsun, bir yuvam olsun, işte çocuklarım olsun demiş olabilir. Böyle bir düşüncesi var arkadaşlar. Kupa onlusunu yaşamak istiyorum diyor. Ben mutlu olmak, ben aile kurmak, yuva kurmak, çoluk çocuğa karışmak istiyorum diyen bir kılıç kralı var. Çünkü ben maddi olarak gayet iyiyim. Tek hayatımda eksik olan şey bir yuva, bir aile diyor arkadaşlar. Evet, burada da kupa ikilisi, kule kartı ve değnek dörtlüsü. Şimdi kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, barışmak, buluşmak, gönül almak, ilahinin desteklediği bir aşk var burada arkadaşlar. Ve birçoğunda da ruh eşliliğinden bahsedebiliriz. Şimdi daha önce sizi yıkan, gerçekten üzen, kalbinizi kıran, hani gerçekten büyük yıkımlara uğratmış birinden bahsediyorum. Tam böyle niyetiniz ciddiyken bir evlilik, bir mutluluk, hani bir çatı altında mutlu olmak, bir aile, bir yuva kurmak isterken büyük bir yıkım yaşamışsınız ve sanki olmamış. Yani nedir? Örnek veriyorum. Belki bir söz yaptınız ya da nişan yaptınız. Tam böyle nikah masasından geri dönme ya da nikaha da gittiniz, imzayı attınız ama bazen bir hafta, bir ay içinde ayrılıklar olur ya arkadaşlar. Böyle bir şey mi yaşadınız? Böyle bir yıkım mı yaşadınız? Her ne yaşadıysanız arkadaşlar, burada barışmak, konuşmak, gönül almak var. Bu durumu düzeltmek istemek var. Burada belki sözlü olarak, belki fiziksel olarak bir yıkım yaşadınız, bilemiyorum. Herkes kendine göre alıp kabul etsin ama burada her şeyi tatlıya bağlayıp mutlu olalım, aynı çatı altında olalım, birbirimize bir daha bir şans verelim, barışalım diyen biri var arkadaşlar. Burada da bayağı bir şey yaşanmış. Evet, eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize almayın. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.